Kanalımda herkese merhabalar. Videoma geçmeden önce Demir Züleyha'yı unutmasın diyenler videoyu beğenelim ve kaç kişi olduğumuzu görmüş olalım. Dizinin yeni bölümünde Demir ve Ümit arasında bir aşk başlayacak. Yakında Ümit'e aşık olan Demir Züleyha yavaş yavaş unutacak. Demir'in Ümit'in peşine koşması Züleyha'yı kıskandıracaktır. Yeni bölümde Züleyha ve Ümit tanışacaklar. İkilinin arasında rekabet başlayacak. Züleyha Demir'i kaybetmek istemeyecek. Behice ise gelecek bölümde diziye veda edecek. Çevirdiği bütün dolaplar ortaya çıkacak. Fikret ise Sevda'nın oğludur, yani Demir Yaman'ın kardeşi. Ümit'in ise Fikret Fekeli'nin kardeşi olduğunu düşünüyorum. Sizler de aynı düşünceye sahipseniz lütfen bunu yorumlarda belirtin. İlerleyen bölümlerde Fikret ve Müjgan arasında bir aşk başlayacak. Fikret Müjgan'ı sevdiğini söyleyecek. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere, hoşça kalın.